Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, namaza iftitah tekbiriyle başlıyorduk. Sonra tenzihi, tahmidi ve tehlili dile getiren Sübhaneke'yi okuyorduk. Akabinden Eûzu'yu, Besmele'yi terennüm ediyorduk. Sonra kitabın anasına, Ümmül Kitaba başlıyorduk. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, hamd hayatın merkezindeydi. Kalplerin yörüngesi hamddi. Rahman-ı Rahim'e hamd ediyorduk. Rabbimize hamd ediyorduk. Rabbi Rahim'imiz yaratandı, koruyandı, hayat verendi, yaşatandı, rızıklandırandı, eğitendi, terbiye edendi. O Rabbi Rahim'imizdi. Bize ilk öğrettiği Rahman ve Rahim oluşuydu. Sınırsız rahmetini, sonsuz rahmetini öğretiyordu. Sürekli böyle bellememizi murat ediyordu. Hangi uçurumlara düşsek de, hangi bataklıklara saplansak da, hangi karanlık dünyalara gömülsek de, Rahman-ı Rahim olan Rabbimiz vardı. O kulunun hali pürmelaline bakmazdı. O kulunun bitik, yitik hallerine bakmazdı. Kulu yeter ki Rabbim diye bir inlesindi. Rabbine bir yönelsindi. Özlemle, hasretle Rabbi Rahim'im desindi. Rahman-ı Rahim o kulunu rahmetiyle kuşatırdı. Rahmetiyle arındırırdı. Rahmetiyle pırıl pırıl ederdi. O kullarına biricik diye nazar ederdi. Kulunu yine biriciklik makamına oturturdu. Kulu ona aitti. Hiçbir varlık kuluna onun kadar yakın olamazdı, onun kadar merhametli olamazdı, onun kadar muhabbetli olamazdı. Hamd makamında oluşu zirve boyutlarında peygamberler yaşardı. Sonra salih alimler, peygambere varis olabilen alimler, sonra muttaki, muhsin müminler, haramlardan yüksek bir duyarlılıkla sakınan müminler.
Rabbani emirleri hayat haline getiren müminler. Temiz bir hayat yaşayan müminler. Nuh Aleyhisselam kendi toplumuna emek vermişti. Gece gündüz çırpınmıştı. Ama toplumu Rabbani davete asla yönelmiyordu. Sonra da Nuh Aleyhisselam'a karşı keskin bir tavır takınıyorlardı. Küstahça bir tavır takınıyorlardı. Ve Nuh Aleyhisselam gemisine biniyor, bu zalim toplumdan uzaklaşıyordu. Ve şöyle diyordu: bizi bu zalim topluluğundan kurtaran Allah'a hamdolsun. Nuh Aleyhisselam'a Rabbi Rahim'i bir gemi yapmasını emretmişti. Uzun süren bir zamandan sonra Hazreti Nuh gemiyi yapmıştı. Vakit gelmişti. Artık peygamberin çağrısına eyvallah etmeyen bir toplumdan ayrılma vakti gelmişti. Hazreti Nuh Aleyhisselam gemisine alması gerekenleri almış ve yola koyulmuştu. Gemi suların üzerinde gidiyordu. Ama sular dev dalgalar haline geldiğinde insan tam bir aziyetin içinde olduğunu anlıyor ve Kadir-i Zülcelal'e yalvarıyor, sığınıyordu. Tam anlamıyla münacaat halindeydi. Gemi sanki dev dalgalar arasında yolunu biliyor, buluyor ve gidiyordu. Yer yer gemi dalgalarla sanki boğuşa boğuşa gidiyordu. Gemi menzil-i maksuduna varıyordu. Yolculuk boyunca Nuh Aleyhisselam daima dua makamındaydı, hamd makamındaydı. Tenzih ediyordu, tahmid ediyordu, tevhid ediyordu, tekbir ediyordu. Tehlikeler bütün cephelerden geldiğinde kul bütün boyutlarıyla aziyetini görüyor, mutlak kudret sadece Rabbu Teala'da olduğunu anladığında işte tam bu noktada bütün varlığıyla Rabbine hamd ediyordu. Yüce olanın, ulu olanın Rabbi olduğunu duya duya içli içli terennüm ediyordu. Hz. İbrahim Aleyhisselam piri fani olmuştu. İhtiyarlık döneminin bütün hallerini yaşıyordu. Takat ve derman ciddi boyutlarda düşmüştü. Tam böyle bir halet içindeyken Rabbu Teala peygamberine üst üste iki güzel oğul ihsan ediyordu. İsmail'i ve İshak'ı ihsan ediyordu. Hz. İbrahim Aleyhisselam şu ihtiyarlığıma rağmen İsmail ve İshak'ı bahşeden Allah'a hamdolsun diyordu. Oluşumların yegane sebebi Rabbi Rahim'di. Evirip çeviren mutlak kudretin sahibiydi.
Sebeplere bağlı kalmak, varlıklar aleminde kısır bir döngünün içinde kala kalmaktı. Hatta sebepleri asıl güç olarak görmek gibi bir zavallılığa düşmekti. Müminler ehli cennetti. Dünyanın binbir imtihanından genelde yüz akıyla çıkmışlardı. Güzel bir mümin olmanın gayreti içerisinde olmuşlardı. Şimdi cennetlere vasıl olmuşlardı. Fatır Suresinin 34. ayetinde. Bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayıcı, şükrün karşılığını tam verendir buyuruluyordu. Kul her dem hamd makamındaydı. İnsan olarak yaratmıştı Rabbi Rahim'i. Bundan daha büyük ihsan olabilir miydi? Varlıklar içinde biricik varlık olarak var etmişti. Bundan büyük lütuf olabilir miydi? Mümin insan önce bunu kavrayandı. Bunun farkına varandı. Bunun farkında olandı. Bu nedenle ne kadar, nedenle hamd eylese azdı, yetersizdi. Sonra imanın aydınlığına vasıl eylemişti. Varoluşunun sırrına nail olmuştu. Hayatı duya duya yaşayan bir konuma gelmişti. İman nimeti için Rahman-ı Rahim'e nedenli şükretse azdı. Dünyayı insanın yaşayacağı muhteşem bir ortam olarak yaratmıştı. Her şey insanın hayatı için dizayn edilmişti. Diğer varlıkların var edilmesi, insanın hayatını kolaylaştırmak için olduğu açıktı. Dünya, insana bahşedilmiş bir ortamdı. Bütün varlıklar insana lütfedilmiş bir imkandı. Belliydi. İnsana düşen hamd etmekti. Yüce olanın, ulu olanın, hamdın ve şükrün sahibinin Rabbi Rahim olduğuydu. Kulun konumu hamd makamıydı. Kul öyle diyordu. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ve kul hamd ediyordu. Kulun dilinde olması gereken mana şuydu. Elhamdülillah ala kulli hal, sivel küfrü ve dalal. İnkar ve sapıklığın dışında her hal için Allah'a hamdolsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.